Marketçi, marketçi, marketçi geldi. Bir sürü çilekli muzlu sütlerim var. Hamburger şekerlerim var. Pizza artı kola şekerlerim var. Sürpriz yumurtalarım var. Pamuk şekerim var. Metre sakızlarım var. Marketçi. Niye kimse gelmiyor ya? Marketçi, marketçi. Nerede bu çocuklar? Çocuklar, marketçi geldi. Hadi gelin. Allah Allah. Ah, bir tane çocuk geldi. Gel bakalım çocuk. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun marketten? <laughs> Niye kaçtın çocuk, gelsene. Şaşkın bu çocuk ya. Tamam getir hadi, sandalyeyi de getir. Bayağı kalıcı herhalde. Hadi, hadi gel bakalım. Ne güzel bak, çikolatalarım var. Yoğurtlarım var. Sürpriz yumurtalarım var. Sütlerim var. Şemsiye çikolatalarım var. Kornet sürprizlerim var. Hangisinden istiyorsun? Hadi bakalım. Hangisinden istiyorsun? Onu mu istiyorsun? Tamam. Pamuk şeker vereyim sana. Al, bu senin olsun. Al bakalım. Tamam. Ama para? Hadi bakalım, parayı ver. Hadi git. Getirmedin paranı. Hey, pamuk şekerimi ver. Ondan sonra git. Ver pamuk şekerimi. Hadi git şimdi para getir, tamam mı? Hadi getir. Ben o arada satış yapayım. Marketçi. Sütlerim var. Çilekli muzlu. Bonibonlarım var. Hamburger jelibonlarım var. Marketçi. Ne oldu? Yine mi sen geldin?
Paraya yok.
Para yok mu? Ama para yoksa ben sana bunlardan veremem. Bunların hepsi paralı.
Paraya yok.
Ha, para yoksa ben bunlardan sana veremem ama. Ne yapacağız?
Paraya
Yok. <laughs> Paran yok. Paran yoksa niye geldin sen? Hayır, veremem. Bunların hepsi paralı, tamam mı? Baksana bir sürü. Ama şimdi bak ben de çok üzüldüm. Hiç mi paran yok?
üzüldüm.
Üzüldün mü? Ben de çok üzüldüm şimdi. Paran yoksa sana bir tane verebilirim. Sen pamuk şeker istemiştin değil mi? Tamam. Al bu senin olsun, tamam mı? Tamam, paraya gerek yok paran yoksa madem. Hadi görüşürüz o zaman. Şimdi başka çocuklar gelecek, tamam mı? Hadi bakalım, sana afiyet olsun. Hey hey, onu bırak. Hayır, onu bırak. <laughs> Sence onu alacaksın. Zaten hem paran yok. Ben sana onu hediye olsun diye verdim, tamam mı? Hadi görüşürüz bakalım. Ben başka çocukları bekliyorum. Marketçi, marketçi. Pamuk şekerim gitti. Olsun. Daha bir sürü malzemem var. Ben bunların hepsini satarım. Aa, biri geldi. Aa, yine mi sen geldin?
Evet.
<laughs> Ama başka çocuk yok mu burada ya? Ama senin paran yok. Niye sürekli sen geliyorsun?
Geldim.
Ya geldin. Onu da yemedin mi daha? Tamam. <laughs> Başka bir şey istiyorsan bak değiştirebiliriz istersen. Başka bir şeyle değiştirebiliriz istersen. Canın başka bir şey istediyse pamuk şekerini değiştirebilirim istersen onunla. Yine paran yok çünkü senin, değil mi? Var mı paran?
Aa, para mı getirdin bana?
Evet.
Aferin sana. Tamam, şimdi istediğin bir şey alabilirsin. Hadi bakalım hangisini istiyorsun? Paramızı da buraya koyalım. Hangisini istiyorsun? Bak sütlerimiz var. Bonibonlarımız var. Hamburger olanı mı? Bunu mu istiyorsun? Ay düştü. Tamam bırak düşsün. Al bakalım o zaman bunu. O kalsın mı? Tamam onu bırak. Onu al. Al. Tamam aldın mı? Al. Hadi afiyet olsun sana. Bay bay. Tamam açacağım ben onu sana, tamam mı? Afiyet olsun.
Evet.
Ne oldu Elif abla? Niye ağlıyorsun sen? Elif abla ne oldu? Niye ağlıyorsun? Sen beni mi istiyorsun Elif ablacığım? Tamam. O zaman ne yapalım? Hadi beni kaydır, tamam mı Elif abla? Kaydıraktan orada yeşil kaydırak var, turuncu kaydırak var, salıncak var. Beni kaydıraktan kaydır o zaman, tamam mı? Hadi gidelim. Hadi yürü. Ben yeşil kaydırağa çıkmak istiyorum. Hadi gidelim. Gel. Gel Elif abla. Hadi bakalım. Beni kaydır. Çok güzel kaydır, tamam mı? Ama çok hızlı atma bak, ben korkarım, tamam mı Elif abla? Beni çok hızlı atma ama, tamam mı? Korkarım ben. Tamam mı? Yavaş yavaş kaydır beni. Hadi bakalım. Çık bakalım basamakları. Düşürme beni Elif abla. Sıkı sıkı sarıl bana, tamam mı Elif abla? Ben çok korkuyorum. Çok yükseğe çıktık Elif abla. Hadi yeşil kaydıraktan kaydır beni. Hayır ben sarıdan kaymak istemiyorum. Ne yapıyorsun ya Elif abla? Ay ne yapıyorsun? Atıyor beni. Ay Elif abla ne yaptın ya? Aha, düştüm ya. Ne yapıyorsun Elif abla? Elif ablam da geliyor. Elif abla. Elif abla beni niye öyle bırakıyorsun ya? Ama ben çok korkuyorum dedim sana. Ve ben yeşilden kaymak istiyorum. O biraz daha yavaş. Bu çok dik, baksana ya. Salla istiyorsan beni. Salla da birazcık kendime geleyim ben. Çok korktum ben orada. Sarı kaydıraktan korktum. Şimdi bu kesin burada beni çok hızlı sallayacak. Hadi salla beni. Salla Elif ablacığım. Salla. Ay ne yapıyorsun Elif abla? Çok hızlı sallıyorsun. Elif abla ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş. Ne yapıyorsun Elif abla ya? Düşeceğim şimdi, düşeceğim. Ne yapıyorsun Elif abla? Evet tut. Tut beni. Ay bak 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 hızlanacak ya. Hareketlere bak. Ne yapıyorsun Elif ablacığım? Beni yavaş salla ya. Ne yapıyorsun ya? Düşeceğim diyorum. Çok hızlı sallıyorsun ama ben beni hızlı salla istemiyorum. Yavaş salla Elif abla, çok korkuyorum. Ay başım dönüyor. Bir şeyler oluyor Elif abla bana. Durdur beni ya. Durdur, istemiyorum ben. İstemiyorum.
Aa, bırak beni ya. Ne yapıyorsun Elif abla sen ya? Çok hızlı sallıyorsun beni. Bak bak ne yapıyor. Sen beni yeşil kaydıraktan kaydır, tamam mı Elif abla? Hadi kaydır beni. Yeşil kaydırağa götür. İstemiyorum ben. Salıncağı da istemiyorum. Evet, yeşil kaydırak. Hadi gidelim. Sıkı sıkı tut beni. Beni yine sarı kaydıraktan atma. O çok dik, tamam mı Elif abla? Çok korkuyorum ben. Yavaş. Dikkatli. Dikkatli. Önüne bak ya, düşüreceksin şimdi sen beni. Dikkatli dikkatli, tamam mı? Hadi. Evet evet, yeşil kaydırak. Beraber mi? İyi, aferin. Oh, beni buradan atmayacak. Evet, beraber. Hadi kayalım. Hadi bakalım. Ya yine attın beni Elif abla. Ne yapıyorsun ya? Bak ya. Of, istemiyorum ya. Bu ne ya? Of. <laughs> Kafam acıdı. Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Kafam acıdı ya Elif abla ya. Git ya, bir de öpüyorsun. Ben gidiyorum ya. Oh.
Elif. Bak anneciğim, sana rengarenk şekerler getirdim. Abisi, ben bunları buraya bırakacağım. Tamam mı? Benim birazcık bir işim var ama hepsini yemesin, tamam mı abisi? Elif, hepsini yemek yok, tamam mı? Tek tek yiyorsun ve hepsini yemiyorsun. Ben birazdan geleceğim. Bunların hepsini yeme, tamam mı Elif'ciğim? Abisi sen bak, tamam mı? Geliyorum ben. Ne yaptınız çocuklar? Ben işimi bitirdim geldim. Ne yaptın anneciğim? Aa, inanmıyorum. Elif hepsini mi yedi şekerlerin? Aa, Elif hepsini yedin mi sen bu şekerlerin? İnanmıyorum sana Elif. Sana bir daha şeker almayacağım ama. Hala yiyorsun sen. Verir misin onları bana? Hayır, artık yemek yok. Ama hepsini yemişsin zaten. Bak dökeceksin. Elif, verir misin onları bana? Elif. Hepsini yedin mi? Abin de yedi mi yoksa? Verir misin onu bana? Ver. Verir misin? Hayır, ver. Bak hepsini yemişsin. Karnın ağrıyacak ama bak sonra senin. Sana inanamıyorum. Bundan sonra sana şeker almayacağım. Tamam mı Elif? <laughs> Hala yiyorsun. Hala yiyorsun Elif. Elif inanmıyorum. Bu da ne? Elif kocaman bir yılan. Elif bu ne? Anneciğim bu ne? Korkmayacak mısın? Korkmadan nasıl tutacaksın bunu? Elif burada bir yılan var mavi. Ay yapış yapış. Ay çok iğrenç. Al, al bunu. Ay ay al yakala. İnanmıyorum. Elif korkmuyor musun yılandan? Elif.
Tut, tut anneciğim kafasına. Tut. Bak şimdi bu kocaman olacak. Tut anneciğim. Hadi. Asıl, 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 asıl. Aa koca... Hayır ısırma, ısırılmaz. Kocaman bir yılan oldu bu. Aa ne kadar uzadı Elif bu. Ay küçücük oldu şimdi. Ver bak şimdi sana ne göstereceğim. Ver. Ver bak ver. Bak şimdi Elif. Bak buraya nasıl yapışacak. Bak Elif. Elif, Elif bak bak. Doing. Ay nasıl yapıştı ya bu yılan. Bak şimdi Elif. Bak bak. Ay. Gel buraya yılan. Elif. Elif sen nasıl tutuyorsun o yılanı elinde? Ay inanmıyorum. Korkmuyor musun o yılandan? Ay anneciğim bu ne? Ay inanmıyorum. Elif hiç korkmuyorsun. Aferin sana. Çünkü o oyuncak yılan ya, şakacıktan. Yapıştım eline. Ne oldu? Şakacıktan ya, niye korkacaksın ki? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay!